Ramazan ayı bizlere muhteşem kazanımlar sağlıyor. Oruç sabrımızı artırıyor. Ramazan ayındaki ibadetlerimiz teravih namazı gibi, mukabeleler gibi, tesbihatlı Kur'an okuma gibi, dilimizi koruma, muhafaza etme gibi baktığımız zaman birçok açıdan Ramazan-ı Şerif bizlere sabrı kazandırıyor. Oruç ibadeti bizlere sabrı kazandırıyor. Kur'an-ı Kerim bizlere sabrı kazandırıyor. Peki biz bu sabrı kazandığımız zaman ne olur? İşte oruç tuttuğumuz zaman sabrederek tutarız. İşte namaza geliyoruz elhamdülillah. Sabrederek geliyoruz. Günahlara dalmıyoruz. Günahlardan uzak durmaya çalışıyoruz. Sabrederek uzak duruyoruz elhamdülillah. İbadetleri yapma kararlılığımız. Bu zekat olabilir, bu hac olabilir, bu umre olabilir, bu Kur'an-ı Kerim'i okuma olabilir. Bu iyi komşuluk, iyi akrabalık, helal kazanma, helala harcama, haramdan uzak durma, harama harcamama gibi konularda ne olur? Hep sabırla birlikte bu işlerde başarılı olmaya çalışıyoruz. Bir kimse sabırlı olduğu zaman Allah katında çok büyük mükafatlara nail oluyor. Oruç da sabırla, namaz da sabırla, abdest de sabırla, efendim aile olmak da sabırla, çocuklara eğitim yapmak da sabırla. Velhasıl sabırsız olan hiçbir şey yok. Sabreden derviş muradına ermiş. İşte Rabbimiz de buyuruyor ki: İnnemâ yuvaffas sabirun ecrehum bi gayri hesab. O sabredenlere sınırsız bir mükafat verilecektir. Elhamdülillah. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de oruç hakkında bu sabrı kazanmanın ehemmiyeti hakkında şöyle buyururlar. Es-siyamu nisfus sabri. Oruç sabrın yarısıdır. Yani sabredenlere sınırsız bir mükafatı, ecri Rabbimiz vaat ediyor. Ve yine de kişi oruç tuttuğu zaman, Ramazan'da ibadetlerine sımsıkı sarıldığı zaman sabrın da yarısını yakalamış oluyor. Demek ki Ramazan sabrı kazandırıyor, oruç sabrı kazandırıyor, Kur'an-ı Kerim'de bizlere sabrı kazandırıyor. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi sabır ehli olan kullarından eylesin.